Nehir bugün gitme oraya. Birlikte başka bir yol bulup bulamayacağımızı düşünürüz. Parayı bulmaya çalışırız ya da... ya da başka bir yol bulmaya çalışırız, bilmiyorum. Ama önce biraz düşünelim. Gel evde kal. Nazım Usta'nın evinde.
Olmaz. Nazım İstanbul'a gideceğimi düşünüyor. Ona ne söyleyeceğiz?
Nazım Usta'yla konuşuruz. Beraber düşünürüz, başka bir yol bulmaya çalışırız.
Sakın. Tarık abi sakın. Lütfen Nazım'a bir şey anlatma. Bu durumu şimdilik bilmemeli. Bütün bunlar bittiğinde ben ona her şeyi anlatacağım zaten. Benden duysun, öyle yargılasın. Benden vazgeçecekse bile en azından her şeyi ben anlatmak istiyorum ona. Tarık abi söz ver bana. Nazım şimdilik hiçbir şey bilmeyecek. Tarık abi söz ver. Ona bir şey söylemeyeceksin.
Tamam. Söz veriyorum. Nazım Usta hiçbir şey anlatmayacağım.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Ben bu durumu bir tek Nazım'a anlatabilirim diye düşünüyordum. Ama sen de benim için çok değerlisin. Bugün bunu daha iyi anladım. Konuşuruz olur mu?
Peruk ve lenslerim var. İşi yapacaksın yani.
Ne?
İşi yapmaktan vazgeçebileceğini söylediler. Öyle bir şey varsa eğer seni onların yanına götürmemeliymişim.
Vazgeçmiyorum. Bu işi yapacağım, ondan sonra herkes yoluna bakacak.
Kim o adam? Giderken bana dönünce söyleyeceğim dedim. Söz verdin.
Tamam, bir odaya çıkayım. Kendime geleyim. Şu görüşmeyi de halledelim, anlatacağım, tamam mı?